Galatasaray Şampiyonlar Ligi maçı öncesi neden sürpriz kadroyla Başakşehir maçına çıktı? Okan Buruk maç öncesi neler söyledi? Başakşehir maçında neler oldu? Başakşehir maçında maçın adamı kimdi? Başakşehir maçında yine ilginç bir hakem yönetimi vardı. Yayıncı kuruluş ne yapmaya çalışıyor? Galatasaray'ın zorlu fikstürdeki maçları neler? Galatasaray Mali Genel Kurul'da Fenerbahçe ile aradaki farkı nasıl açtı? Herkese merhaba, konu başlıklarımızı sizle paylaştım. Ben Serdar Süyün, Maç Ritmi programına hoş geldiniz. Başakşehir Galatasaray maçının ardından tekrar beraberiz. Konu başlıklarımıza uygun olarak videomuza hemen başlayalım. Galatasaray Başakşehir maçına Şampiyonlar Ligi maçı öncesinde sürpriz bir kadro ile çıktı. Nasıl bir kadro vardı sahada hemen sayalım. Uğurcan vardı, sağ tarafta Szalai, ortada Kaan Ayhan ve Abdülkerim Bardakçı, solda Eren, onların hemen önünde Lucas Torreira ve İlkay Gündoğan, onun önünde Gabriel Sara, sağ tarafta Sane, sol tarafta Barış, önde Icardi ile sahaya çıktı. Galatasaray Şampiyonlar Ligi maçını temel alacak, baz alacak olursak tam tamına beş altı değişiklik yaparak Başakşehir maçına çıkmış oldu. Bu değişiklikler kimler diye sorarsanız söyleyelim. Sağ tarafta Szalai yerine Singo oynuyor normalde. Bu maçta Szalai vardı. Bu bir. Davinson Sanchez yerine Kaan Ayhan vardı. Jakobs yerine Eren vardı. Lemina yerine Gabriel Sara vardı. Yunus yerine Sane vardı. Osimhen yerine de Icardi vardı. Yaklaşık beş altı değişiklikle sahaya çıkmış oldu. Evet, Okan Hoca maç öncesi neler söyledi? Size onları hemen hızlıca seslendireyim. Arayı bir yandan çok sevmiyoruz. Oyuncuların dönüşleri çok geç oluyor. Bu sefer bizim milli maçımız da salı günüydü. Bu hafta biraz daha karışık. Burada kalan oyuncular için dinlenme ve iyi çalışma şansı oluyor. Bugün kadroyu seçerken daha fresh oyuncuları seçtik. dört gün sonra Şampiyonlar Ligi maçımız var. Onu da düşündük. Kat ettikleri mesafeler, özellikle Lemina ve Osimhen gibi onları da dinlendirdik. Oyunun devamında onları düşüneceğiz. Birçok oyuncuyu dinlendiriyoruz. Bugün şu anda iki kulvarda yarışıyoruz. Bu iki kulvarı iyi götürmek için önemli oyunculara ve kadroya sahibiz dedi. Sözlerine şöyle devam etti Okan Hoca. Bugün çok iyi bir takıma, iyi bir kadroya karşı oynayacağız. Kulübesi de güçlü bir takım var karşımızda. Deplasmanda oynuyoruz. Topa sahip olmamız gerekiyor. İnşallah iyi başlayacağız. İyi bir şekilde diğer oyuncularımızla bitireceğiz dedi. Okan Hoca'nın maç öncesi açıklamaları bu şekildeydi. Şimdi maçta neler yaşandı onları size tek tek anlatacağım. Peki maç içinde neler yaşandı, neler oldu? Gerçekten sert bir maçtı.
Hemen hızlıca size bunları anlatmaya çalışayım. Maç başladı. Hakem düdüğü çaldı. otuz dördüncü saniyede Sane topu aldı. Ceza sahasına doğru bir ara pası verdi. Icardi topu hareketlendi. Elin, eliyle topu önüne aldı. Orada ayağıyla top birbirine dolaştı ama bir şekilde top kaleciyi aştı ve direğe çarptı. Sonrasında tamamlayamadı. Zaten hakem eli gördüm dedi. Oyun o şekilde serbest vuruşla devam etti. on üçüncü dakikada Icardi ile Ömer Ali mücadele ederken hava topunda Ömer Ali yere sert bir şekilde düştü. Omzuyla ilgili bir problem yaşadı. on beşinci dakikada Eren Ömer Ali'ye doğru sert bir şekilde kaydı. Ömer yine yerde kaldı. Bu pozisyondan sonra Eren'e sarı kart geldi. iki dakika içinde Ömer Ali iki ayrı pozisyonda yerde kaldı ve omzundan ciddi bir sakatlık geçirdi. on yedinci dakikada Okan Buruk'un sert itirazı vardı bir pozisyona. Orada sarı kart geldi. on sekizinci dakikada ceza sahasına doğru yapılan ortada Shomurodov ortadan yararlanamadı. Uygun bir pozisyondu Başakşehir adına. Ender gelişen Osasuna atakları gibiydi. yirmi birinci dakikada Sara'nın ceza sahası dışından doksana vurduğu topu kaleci Muhammed gerçekten çok güzel bir refleksle çeldi. Hatta Galatasaraylı oyuncular da Muhammed'e vay be falan yaptılar şöyle. yirmi altıncı dakikada Ömer Ali için oyun durdu. Sakatlandığı için de oyuna daha fazla devam edemedi. Oyun orada durdu. Sağlık görevlileri sahaya girdi. Bir dört beş dakika oyun bu sebeple durdu. Ömer Ali sonra maça devam etti. yirmi dokuzuncu dakikada yakın mesafeden Sané'nin topu farklı bir şekilde out'a gitti. Böyle kaleye üç beş metre mesafeden out'a attı. otuz üçüncü dakikada Abdülkerim Bardakçı Başakşehirli bir futbolcuya müdahalede bulundu. Müdahalede bulundu. Başakşehirli oyuncu gözünü tuttu. Halbuki gözüne gelen herhangi bir darbe vesaire yok. Biz ağır çekimde seyrettik. Bunun üzerine Deniz Türüç birden böyle şahlandı. Ya abi sende bu gerginlik niye var? Ben bunu bir türlü anlamadım. Sana ayrı bir parantez açacağız tabii ki. Bu gerginlik neticesinde bence ikisinin arasında net bir küfürleşme oldu. Ben ikisinin de dudağını okudum. Şimdi burada söylemeyelim. Hakem bu gerginlikten sonra ikisine de sarı kart verdi. Olayı bu şekilde kapattı. Yine otuz yedide Günay yedek kulübesinden sarı kart gördü. Sarı kartların havada uçuştuğu bir üç beş dakika geçti. kırkıncı dakikada yakın mesafeden Icardi'nin kafa vuruşunu Muhammed kurtardı. kırk beş artı üçte hem Alman milli takımından hem de Manchester City'den eski arkadaş olup Galatasaray'da tekrar buluşan İlkay Sane ortaklığıyla gol geldi. Nasıl oldu gol? kırk beş artı üçte ceza sahasının ön tarafında İlkay Gündoğan rakibine bir dönüş yaparak topu aldı ve devam etti. Araya harika bıraktı. Sol ayağıyla dokunuş yapıp sağ ayağıyla bitiren Sane golü atmış oldu.
Devreye bir sıfır önde girdi Galatasaray. Başakşehir adına çok ilginç bir istatistik ortaya çıktı. Maç arasında seyrettiğim YouTube kanalları, yorumcular da bunun üzerinde özellikle durdular. Başakşehir'in hemen hemen her istatistiği ilk yarıda sıfırdı arkadaşlar. Sıfır. Yani inanılır gibi değil. Topla oynama otuz üç nokta beş olarak Başakşehir'deydi. Yani düşünün, bu kadar az topla oynayan bir ekip var. İsabetli şutu sıfır, normal şut sıfır. Yani sıfıra sıfır, elde var sıfır. Tabii Nuri Şahin'e de ayrı bir parantez açacağız. kırk altıncı dakikada oyuna başlamadan önce Başakşehir iki tane oyuncu değişikliği yaptı. Nuri Hoca sıfıra sıfır elde var sıfırı görünce bence biraz değiştirelim artık bu işi diye düşünmüş olabilir. kırk yedinci dakikada çok tartışılan, yine böyle geceye damga vuran bir olay gerçekleşti. Geceye damga vurdu ama ya olmaz olmaz olur ya, hani bir milyonda bir pozisyon, gene çok ilginç bir pozisyon gerçekleşti. Ceza sahasının iç tarafına Deniz Türüç bir giriş yaptı. Biliyorsunuz onun kısa alanda driplingleri, çalımları çok iyi. Deniz Türüç dışarıya doğru çıkardı. Biraz çapraza doğru. Crespo gelişine vurdu, top direkten döndü. Direkten dönen top Abdülkerim'den sekti. Sonra Shomurodov topu tamamladı ve gol oldu. Ama oyun buradan sonra dört beş dakika durdu. Çünkü bir offside şüphesi oluştu. Tabii biz orada maçı seyrederken bazı şeyleri görmemiz o açılardan mümkün olmuyor. Shomurodov'un kramponu çok az bir farkla, böyle belki üç santim beş santim bir farkla Abdülkerim'in önünde. Tabii kol hizası alınmıyor. Pozisyonu dondurduğunuzda o video yardımcı hakem offside uygulaması, biliyorsunuz bunu bir grafik haline getiriyor. Abdülkerim'in önde gözüküyor kolu ama önde gözüken koldan offside olmuyor. Omuzdan başlıyor bu offside meselesi. O yüzden krampon önde olduğu için de Shomurodov offside olarak söylendi. Daha sonra maçtan sonra hakem yorumlarına baktığımızda trio vesaire herkes bu pozisyonun offside olduğunu söyledi. Ama tabii tartışmalı pozisyon. Eğer bir Fenerbahçeliyseniz, bunu gördüyseniz vay işte Galatasaray'a şöyle yaptılar böyle yaptılar denebiliyor. Bu olay sırasında tabii Torreira ve Nuri Şahin itirazlardan dolayı sarı kart gördü. elli dokuzda Galatasaray gol yedi. Nasıl yedi? Arkaya atılan topta Kemen topu içeriye doğru çevirdi. İçeriye doğru çevirdiğinde yine golün tam ortasında Shomurodov var. Kayarak sol ayağıyla bir vuruş yaptı. Kalecimiz Uğurcan'ı avlamayı başardı. Durum bir anda bir bir geldi ama Galatasaray inanılmaz bir takım. Gerçekten oyundan düşmesi bu Süper Lig'de, Trendyol Süper Lig'de çok zor.
Galatasaray altmış birde bu gole hemen cevap vermeyi bildi. Orta sahada bir faul oldu. Lucas Torreira topu hemen koydu. Hızlı bir şekilde oyuna soktu. Topu Sané'ye attı. Sane oradan Sara'ya verdi ve ceza sahasına doğru bir koşu başlattı. Gabriel Sara aldı, ölçtü, biçti. Yine o bildiğimiz kadife ayağıyla Sané'nin önüne topu bıraktı. Sane topu aldı, sağ ayağıyla kaleciyi de açtı biraz. Sonra tamamladı. Boş kaleye golü atmış oldu. iki bir öne geçti. yetmiş birde yürekleri ağza getiren bir pozisyon oldu. Bir Başakşehir pozisyonunda Uğurcan topu engellemeye çalışırken kale direğine dizini vurdu. bir iki dakika burada oyun durdu. Uğurcan sonra Allah'tan oyuna devam etti. yetmiş dörtte Galatasaray tam dört tane oyuncu değişikliği yaptı. Icardi çıktı, Osimhen girdi. İlkay çıktı, Lemina girdi. Sané'nin yerine Yunus girdi. Eren'in yerine de Jakobs girdi. yetmiş dokuzda Barış sol çaprazdan şut çekti, out'a çıktı. seksen üçte oyuna girmiş olan Osimhen ilginç bir pozisyonla topu bir iki kere böyle sektirdi ayağıyla. Yandan bir vuruş yaptı. Top böyle süzüldü. Üst direkten dışarı gitti. Gol olsa ilginç bir gol olabilirdi. seksen dokuzda da Sane çıktı. Yerine yeni saç modeliyle harikalar yaratmış olan Berkan girdi. Ya Berkancığım, o saçı değiştir. Bence sana hiç yakışmamış. Neyse. yüz bir dakika oynandı maç. Bu şekilde bitti. Toplam topun oyunda kalma süresi elli üç dakika olarak kayıtlara geçti. Galatasaray iki nokta doksan yedi X G ile maçı bitirmiş oldu. Maçın adamına geçelim. Maçın adamı tabii ki Sane oldu. Galatasaray biliyorsunuz milli takım arasında oyunculara izin verdi. Nasıl o izin verdi? Özellikle Sane ve Icardi'ye cumartesi günü gelebilirsiniz dedi. Her iki oyuncu da perşembe günü geldi. Okan Buruk bu konuda çok mutlu oldu. Ee, iyi de çalıştıkları söylendi. İlkay Gündoğan'ın da Sane ile ayrıca ilgilendiği hep her yerde söyleniyor. Sané'nin patlama maçıydı. Bu maçı Sane çözdü. Oldukça da istekliydi. İki gol attı diye demiyorum. Aldı, verdi, kaçtı, bastı, pres yaptı. İstatistiklerde de zaten üst sırada yer alıyor. Hani sadece iki gol atması değil, bence çalıştığı için iki gol atabildi. Bu da bence Sane adına, Galatasaray adına önemli bir geceydi. Kendisini tebrik ediyoruz. Bence de maçın adamı Sané'ydi. Şimdi maçla ilgili iki tane oyuncuya daha değineceğim. Öyle çok detaylı bir oyuncu analizi yapmayacağım. Bence herkes ortalama oynadı hemen hemen. Bir iki oyuncu öne çıktı sadece. Galatasaray'da Barış Alper Yılmaz sözleşmesini yeniledikten sonra Basına sızan sözleşme detaylarında bazı maddeler var. Şöyle iddia ediliyor. Diyorlar ki Barış bilmem kaç gol atarsa işte şu kadar prim. Bilmem kaç asist yaparsa şu kadar prim. Sanırım gol ve asist katkısı yirmi olursa diye bir madde var. Onun karşılığında da yalan olmasın bakalım internetten ya beş yüz bin euro ya da bir milyon euro gibi bir rakam ekstradan kazanacağı söyleniyor. Ya ben baktım birazcık bu sözleşme uzadıktan sonra vücut dili çok da pozitif değil. O gülen, güler yüzlü böyle o Barış gitti sanki tamam ya lanet olsun sözleşmeyi uzattı ben de burada golümü atayım kendi ekmeğime bakayım kafasında bir Barış varmış gibi. Ya bilmiyorum, ben öyle hissediyor da olabilirim ama böyle bir şey varsa bu gerçekten ciddi bir tehlike olabilir. Devre arasında da Barış'a teklifler gelecektir, değerlendirilebilir. Şimdi Başakşehir'den Deniz Türüç'e geçelim. Deniz Türüç her büyük maçta, özellikle Galatasaray maçında inanılmaz bir gerginlik katıyor maça. Hem kendi yedek kulübesini, hem takım arkadaşlarını, hem rakibi, hem seyircileri bezdiriyor. Hakemi de zor durumda bırakıyor. Her pozisyonun içinde itirazı var, osu var, busu var. Aslında çok yetenekli bir oyuncu. Zaman zaman milli takıma da seçilmişti ama bir türlü o istenilen seviyeye gelemedi. Hani hep bir laf var ya, küçük takımın büyük oyuncusu, büyük takıma aldığınız zaman da olmuyor. Deniz Türüç'ün de böyle bir geçmişi var. Bence o klasmandan Başakşehir'e düşmenin sıkıntısını yaşıyor. Bir türlü içine sindiremiyor. Ben bariz bir Galatasaray düşmanlığı olabileceğini de seziyorum. Çünkü hal, hareket, tavır, davranışlarına şöyle bir baktığınız zaman Deniz Türüç'e ben bunu yakıştıramıyorum. Yani büyük takımın oyuncusu olamadın diye küçük takımda oynuyorsun diye, nispeten küçük takım tabii ki, Başakşehir'e de saygımız sonsuz. Bunları yapmasına gerek yok. Her maçta bunu yapıyor. Nuri Şahin'e geçelim. Ya Nuri Şahin gerçekten eli ayağı düzgün, dünya klasında top oynamış bir adam. İşte Borussia Dortmund görmüş, Real Madrid görmüş. Oralarda Avrupa'da çeşitli hocalık okullarında diyelim, bunların eğitimini almış, yalamış, yutmuş. Ama Nuri Şahin olmuyor. Yani Antalyaspor'da bir şey yapamadı. Bir şey yapamamışken Borussia Dortmund'a gitmesi beni gerçekten çok şaşırtmıştı o dönem. Borussia Dortmund'da da çok verimli olamadı. Şimdi Başakşehir'in başına geldi. Başakşehir'de de üst üste üçüncü mağlubiyetini alıyor şu anda, yanlış hatırlamıyorsam. Gerçekten durum çok kötü. Nuri Hoca'dan başarılı bir teknik adam olur mu? İleride belki olabilir ama çok ileride olacağını düşünüyorum. Yani şöyle bir bakıyorum. üç beş yıl içerisinde Nuri Şahin'den bir şey olur mu derseniz, yani işte ancak Başakşehir teknik direktörü olur. Orta sıralardaki takımların teknik direktörü olur. Buralara gittiğinde de bir oyun katkısı sergileyebildiğini açıkçası ben düşünmüyorum sevgili dostlar.
Maçta hakem çok ilginçti gerçekten. Bir iki kere top ona çarptı. Maçtan sonra YouTube'da izlediğimde Önder Özen bile sayın hocamız şöyle söyledi. Ya dedi, bunlar bir halı saha maçı falan oynasa en azından bir tecrübe olur. Nerede durmaları gerektiğini çok iyi bir şekilde öğrenirler, bilirler dedi. Hakemlere zaman zaman Türkiye'de her maçta hemen hemen bir ya da iki kere top çarpıyor. Bu gerçekten e, sıkıntı yaratan bir durum. Maçın kontrolünü sağlamak için bir ara maçta zaten bir gerginlik oldu. Sarı kartlarını kullandı. İkinci yarıda oyunun kontrolünü elde tutma açısından hakem biraz daha iyiydi sanki. Ee, ilk yarı ona sarı kart, buna sarı kart, ona bir şey yap. Bir de e, gerçekten Atilla Karaoğlan'ın vücut dilini ben beğenmiyorum. Beğenen varsa da yorumlara yazsın. Arkadaşlar bakın çok önemli bir şey söylüyorum ya size. Çok önemli. Hakkımızı bir şekilde aramamız lazım. Neyden bahsediyorum biliyor musunuz? Yayıncı kuruluş ve yayıncı kuruluşun bu kötü görüntü kalitesinden. Maçtan önce ben gündüz bir yerde bir işim vardı. Eşimle beraber bir yere oturduk. Orada da Premier Lig maçı vardı. Saat on altı on yedi gibiydi sanırım. Yanlış hatırlamıyorsam. Manchester City Everton maçı vardı. Öyle çok da takip etmedim. Ara ara göz ucuyla baktım. Abi maçtan önce bir grafikler, bir tasarımlar, bir editler paylaşıyorlar. Maç esnasında o çekimler, o açılar, o bir şeyler vesaireler. Ya inanılır gibi değil. Anlatabiliyor muyum? Oradaki görüntü kalitesi şu seviyede, bizdeki görüntü kalitesi burada. Açılar, kameranın kalitesi, görüntünün kalitesi ya inanılır gibi değil. Yani biz de para ödüyoruz bunlara. Bunları artık bir düzeltmesi lazım. Şimdi geçmiş dönemde yayıncı kuruluşta çalışan bir kameraman bizim akrabamız vardı. Onun anlattığını açık açık size şöyle söylüyorum. Türkiye'de stat yapılırken diyor kamera koyulacak yerler dizayn edilmiyor diyor. Evet, kendisi gerçekten haklı. Mehmet dayıma da buradan <laughs> selam olsun. Şimdi kendisi haklı ama şöyle bir durum var. Şimdi bu senelerdir devam eden kronik bir sorun. Şimdi ben de günlük hayatta kamera çekimleri yaparken kameramı en iyi yere koymaya çalışıyorum. Yani sezon öncesi statlarda birer tane ikişer tane düzgün kamera yeri yapmak çok mu zor? Oradan bir iki tane koltuğu iptal eder, kamerayı en iyi açıya koyarsınız, o koltukları da başka bir yere koyar, orada satarsınız. Bence bu çok zor değil. Bence ülkemizde ciddiye alınmadığımızın en büyük göstergesi. Yabancı bir kuruluş geliyor, yayın haklarını satın alıyor ama eski model kameralar kullandığını düşünüyorum. Yayın açıları düzgün değil. Ha yeni kamera kullanıyoruz biz, yayına öyle geliyor diyorsan abi yayını değiştir o zaman. Yani internetini mi güncelleyeceksin, yayın aracını mı güncelleyeceksin? Bunun teknik olarak İngiltere'deki bir adam nasıl seyredebiliyorsa biz de para ödüyoruz, biz de öyle seyretmeye hakkımız var. Neden bunun üzerinde duruyorum? İngiltere'deki yayıncı kuruluş da aynı, Türkiye'deki yayıncı kuruluş da aynı. Ne farkı var arkadaşlar?
Peki Galatasaray'ın fikstürü nasıl? Şimdi size ona bahsedeceğim. Önümüzdeki beş maçı her programda size dillendiriyorum, anlatıyorum. Galatasaray hemen hafta içinde Rams Park'ta ayın yirmi ikisinde Bodo Glimt'le oynayacak. yirmi altı Ekim'de kendi evinde Göztepe ile oynayacak. bir Kasım'da Galatasaray Trabzon'la yine kendi evinde oynuyor. Sonra bir Ajax deplasmanı var. beş Kasım'da Ajax karşılaşması var. dokuz Kasım'da da Kocaeli Spor'la yine deplasmanda oynuyor. Her bölümde beş maçı böyle sizin için anlatıyorum. Sizce Galatasaray bu beş maçtan nasıl çıkar? Sizi yorumlara bekliyorum. Beraber konuşalım. Evet, videonun yavaş yavaş sonuna geliyoruz. on sekiz Ekim'de hem Galatasaray'ın maçı vardı cumartesi günü ama başka iki tane önemli olay daha vardı. Neydi? Bir tanesi Galatasaray'ın Mali Genel Kurulu vardı. Bir de Fenerbahçe'nin Mali Genel Kurulu vardı. Açıkçası işi gücü bıraktım. Dışarıya da çıkmam gerekiyordu ama onu biraz bir iki saat erteledim ve iki Mali Genel Kurulu da saatlerce oturdum seyrettim. Galatasaraylı olarak Galatasaray'ın Mali Genel Kurulu'nda Dursun Özbek ve yönetiminin sadece iki oy hariç neredeyse tulum çıkararak mali bütçenin onaylandığını, ibra edildiklerini söylemek lazım. Kendilerini tekrar tebrik ediyorum. Ama en önemli yer neresi diye sorarsanız şurası arkadaşlar. Galatasaraylı olarak bir kere daha gurur duydum. Neyden gurur duydum? Dursun Özbek'in yaptığı sunumdan gurur duydum. İnanılmaz bir tesisleşme, planlar, programlar, projeler vesaire. Yani dışarıdan ben bir taraftarım ve nacizane burada yorum yapıyorum. Ama kongre üyesi olsam ya bu kadar mı çalışılır? İzlerken yoruldum ya. İnsan şunu düşünüyor. Gerçekten şunu düşünüyorum. Ya her şeye bu kadar hakim olabilir mi? Kadın futbol takımı, voleybol, basketi, osu busu bilmem ne. Şimdi şunu dediğinizi duyar gibiyim. Ya bu adam başkan tabii ki de bunları takip edecek. Hayır, şunu demek istiyorum aslında ben. Kolay değil. Gerçekten kolay değil. Yani inanılmaz bir ekip ve koordinasyon lazım. İyi bir ekibi ancak iyi bir lider yönetebilir. Dönelim hemen bardağı ters çevirelim ya da neyi ters çevirmek istiyorsanız onu ters çevirelim. Fenerbahçe Genel Kurulu'na baktım. Abi birbirine gömenler, ana avrat küfür edenler, seni yaşatmayacağım diyenler, bilmem ne o bu. Şimdi bir tarafta bir salon var, sunum var, kalite var, plan var, proje var, yönetim var. Bir tarafta gerçekten çekim açısı kötü, sunum kötü, kimin ne dediği belli değil, bağırışmalar var.
Mikrofona çıkan, kürsüye çıkanların ne anlattığı bazen belli değil. Fenerbahçe ile alakasız şeyler anlatılıyor. İstekler var, talepler var, küfür var, kaos var. Abi fark giderek açılıyor. Bakın buradan Fenerbahçeli arkadaşlara nacizane sesleniyorum. Siz bizim düşmanımız değilsiniz. Siz iyi olursanız biz de iyi oluruz. O sebeple lütfen takımınıza, kongrenize sahip çıkın. Oradaki insan kalitesinin yükselmesi Fenerbahçe'nin kurtuluşu için çok önemli. Yoksa bir şekilde birileri geliyor yönetiyor işte. Onu alalım, bunu satalım, bir şey yapalım, biraz borçlanalım, biraz borç ödeyelim. Bu devran böyle gidiyor ama başarı, başarı yok. İşte başarı planla, programla, projeyle, onlara sahip çıkmakla ve bunları düzgünce size oy verenlere, üyelerinize anlatmakla gerçekleşiyor. Benden size ufak bir tavsiye olsun. Evet, videonun sonuna geldik. Bu hafta içi Bodo Glimt maçı öncesi büyük ihtimal size bir analiz videosu çekeceğim. Bodo Glimt ne yapmış, ne yapıyor, ne yapmakta, amacı ne? Galatasaray Bodo Glimt'i yenebilir mi? Yenerse nasıl yener? Bunları size anlatacağım. Video izlenmeleri, bakın tekrar ediyorum, Shorts çok iyi gidiyor. Instagram, TikTok çok iyi gidiyor. Ya şu YouTube uzuna da bakın emek veriyoruz. YouTube uzuna bir yüklenelim, bir abone olalım. Hadi ya, abone olalım, likelayalım, bedava. Bak emek veriyoruz sizin için, gündemi tarıyoruz, böyle hap şekline getirip veriyoruz. Beni izleyip dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Yeni bir videoda görüşene kadar ben Serdar Süyün. Kendine çok iyi bak. Görüşürüz.